Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biz ki buradayız arkadaşlar. Yanında arkadaşlar Polat ile bugün kupa kasıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok mutluyum ve çok sevinirim. Ama arkadaşlar bu arada 6 tane abonemiz eksildi. En son arkadaşlar 318 aboneydik. 318 aboneden 312'ye eksildik. Yani düştü doğrusu. Arkadaşlar bakın abonemiz düşmesin ki o kadar bana like atıyorsunuz, o kadar emek veriyoruz videolarımıza. Ama yeter ki abonelikten çıkmayın, bir de like'lardan da çıkmayın arkadaşlar. Bir de kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir, arkadaşlar bu arada bir arada yorum da yapın. Yorumları da bekliyorum. Ne demiş Polat? Kanka Hıyıra'yı mutlu etmek için yazıyorum. Yorumlara bekle. Tamam. Tamam kardeşim sağ ol. Şimdi hazır verelim. Şu an bazımız 18 rank. Yani bazı şu an 20 rank yapmak istemiyorum. Arkadaşlar ben dün gece arkadaşlar Dynamite'ime 20 rank yaptım. Ama birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bu maçtan sonrası göstereceğiz. Hadi bakalım kankam, hazır ver artık. Bir dakika hazır versin. Ve arkadaşlar yanımıza bugün Alper de geldi. Arkadaşlar temin az önce bugün yanımıza Polat da geldi. Polat'tan sonrası şimdi de arkadaşlar yanımıza şu an Alper de geldi. Alper de bu arada o oyuna geldi şimdi ve hepimiz hazır verdik ve tamamdır. Evet ama şu an çok kupalı seçecek. Gerçekten şu an çok riskli. Çünkü kupamız kırılacak. O kadar çok kupa kasmaya emek vermiştik ama neyse. Mecbur oynamak zorundayız arkadaşlar. Şu an 1,5 dakika oldu bile şimdiden. Evet başladık arkadaşlar. Oha abi ben bunları öldüremem ki ya. Bunlar çok pro sanki. Yani ben de gerçi proyum ama yani ben de Dynamike olsam ama Dynamike'im gerçi çok kupa. Polat sana pas verdim kanka. Polat. Heh, pas verdim mi? Aga. Şşt, Alper yakala topu. Heh, yakaladın mı? Tamam. Evet. Yakaladın değil mi topu? Tamam. Hadi. Hadi öldürün hadi. Hadi inşallah öldürürsünüz. Ay. Hadi hadi öldürün artık. Oh sonunda be Alper. Aferin be kardeşim. Gol atmayı başardı sonunda. Aga be ben... Heh, Alper sana pas verdim kardeşim. Alper aga sana pas verdim. Polat. Polat gel gel gel. Şşt, Alper topu yakala. Oho neyse neyse sorun yok ya. Hadi bir şey olmaz. Hayır Shelly'ler çok riskli arkadaşlar. Keşke burada Shelly çıkmasaydı ya. Abi Shelly'ler yemin ediyorum aşırı riskli şu an bu durumda. Neden mi? Çünkü Shelly'ler hemen yani yakından böyle çok hasar veriyor. Yani ultisi olursa mesela. Bir de aynı şey de aynı öyle. Alper sana pas veriyorum kanka. Yok. Aga be. Olmadı. Oha riskli harbiden. Hayır hayır. Tamam. Tamam Polat öldürdü arkadaşlar. Şu an Polat öldürdü. Evet. Evet. Hadi Alper hadi. Hadi koçum gol at.
Ha, yeter be. Aga be, tam gol atıyordum. Şu an bir şöyle bir trick shot'la atıyordum, atamadım be. Oğlum hadi Alper. Bir golü atmayı başardın ama hadi inşallah golü atamazsa çünkü bu maç uzun sürmesi istemem. Hayır. Hayır arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar tut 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 tut. Tut. Senin ben ta. Aa. Geliyorum oraya, şu an Shelly'yi öldürmeyi başardık arkadaşlar. Geliyor ve gol attı ya. Ya Polat'cığım ya, bir kere de gol ataydın ama be kardeşim. Güzel kardeşim, bir kere de gol ataydın ha. Ha şu Shelly yüzünden işte bak, şu Shelly biraz sıkıntı oluyor genelde. Alper sana pas veriyorum kanka. Çünkü Shelly biraz sıkıntılıydı. Heh. Heh. Kanka kanka, şu Dynamike'ı bana bırak, ben öldürürüm. Oh. Tamam tamam. Yes be, gol attım. Oh be kardeşim, golü attım ve gol. Arkadaşlar şu an Trişak'la o kadar şu an gol attım ki şu an 8 kupa geldi ve 25 tane de ustalık rütbesi arttı. Oo, 40 tane jeton geldi. Güzel. Ve arkadaşlar videomuz bayağı uzun oldu arkadaşlar. Videomuz bu kadardı kankiler. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.